Merhabalar sevgili boğalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili boğalar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın, niyetlerinizi ve dileklerinizi söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz, hep beraber izleyip görmüş olacağız. Ve dilerseniz şöyle bir başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı sizin niyetinize şöyle bir açıyorum bakalım. Güzel şeyler olsun diyelim ve sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet. Evet, her şey güzel olacak, inanıyorum ben. Hadi bakalım başlayalım sevgili boğa burçları. Çok güzel bir kuş var arkadaşlar. Kuş böyle geldi gelecek, merak etmeyin. Böyle haneye doğru bir iniş sağlayacak. Çünkü kanatlarıyla artık uçmayı bırakmış. Demek ki inişe geçiyor artık. Yani bir haber kısa zaman zamanda gelebileceğini söyleyebilirim dostlarım. Ve şöyle söyleyeceğim. Ee, sevgili boğalar, biriyle aranızda çok büyük bir mesafe açmışsınız. Fakat bu mesafe bir anne ile alakalı olabilir. Çünkü e, kucağında bebek olan bir kadın görüyorum. E, ben burada e, bu kişiyle bir mesafe aralığı yaptığınızı söyleyebilirim. Burada diyorsunuz ki e, anne figürü benim hayatımda çok e, zorlu bir süreç oldu. E, annemle alakalı bazı sıkıntılar yaşadım. Bakın, tüm boğa burçları için söylemiyorum. E, kolektif bir açılım olduğu için lütfen kendinize uyanları alın. E, bu yüzden sırtını dönmüşsün artık. Yani diyorsun ki ne olursa olsun e, yani sadece he he der geçerim. E, çünkü artık hani e, çok fazla sözünü dinleyebileceğim bir pozisyonda değil. Çünkü bana artık bir katkısı maalesef ki yok. Çünkü ben onun eksikliğiyle büyüdüm diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada bir orman var. Büyük bir orman ve ormanın içindesiniz arkadaşlar. Kendi benliğinizi, kendi benliğinizin o dünyasında var olabilmek ve e, gerçekten mistik konularda kendinizi bulabilmek anlamına gelir. Yani burada şimdi eski Türklerde dua yeri nereler? Tanrı dağlarıydı, e, bilirsiniz. Ve hani oralarda dua etmenin çok önemli olduklarına inanılır. Ve gerçekten doğa insanı ferahlatır, rahatlatır, öyle değil mi? Tek başınızayken düşünsenize o kuş cıvıltıları işte ve doğanın içerisinde müthiş bir iyi hissedersiniz kendinizi ve orada edilen e, dualar sanki içinizi daha da bir ferahlatır gibi gelir böyle insana. Alan açıktır, enerji büyük, böyle bir durum. Yani burada kendi ruhunuzu ve benliğinizi bulabilirsiniz diyor. Orada yalnızsınız çünkü kendinizle yalnız kalmanız gereken bir durum var diyor. Ve arkadaşlar böyle kendinizi küçük bir çocuğun sevincinde hissedebilirsiniz.
Ne kadar güzel, öyle değil mi? Küçük bir çocuk sevinci, küçük bir çocuk gibi olabilmek ve o şekilde eğlenebilmek. Şu aralar hayatınızda böyle bir eğlenceye kendinizi atabilirsiniz. Çocuk gibi sevindiğiniz bir eğlence olur. Ee, süreçte güzel şeyler var diyor böyle. Çocuk gibi hissedeceğiniz, bebek gibi hissedeceğiniz bir e, döneme geliyorsunuz arkadaşlar. Bazı durumlar böyle sizi bir mutlu edecektir diyor. Bir de arkadaşlar ortadan bir sel gidiyor. Selin içinde ne var ne yok her şeyi kapmış götürmüş gidiyor yani. Burada hayatınızda bir dönem öyle büyük bir yıkım görmüşsünüz ki bu yıkım e, sizin hayatınızdaki birçok şeyi temizlemiş. İyi olan şeyler de varmış, gitmiş ama kötü şeyleri de götürmüş. Yani burada hani her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır dediğimiz kısım var ya dostlar. Gerçekten öyle yani. Sizdeki o e, problemli kısım sanki gitmeye başlamış. Ve e, hani evet küçük ufak tefek iyi şeyleri de götürmüş ama kötü şeyleri de götürmüş yani. O yüzden içinizi rahat tutun. Su aklar paklar temizler bir yapıya sahiptir ve siz buna sahip olabileceğiniz bir durumdasınız diyebilirim dostlar. Bir kişinin bir kişinin bazı şeylerini duyabilirsiniz arkadaşlar. Sizden gizlediği şeyleri duyacaksınız diyor burada. Ve bu kişinin şu an yüzüne vurmuyorsunuz ama zamanı gelince yüzüne vuracaksınız. Ben ne yaptığını biliyorum. Ee, onu da görüyorum diyeceksiniz. Şu an sessizsem yapacağım şeylerin habercisi olduğundan sessizlik. Şu anki sessizliğim bu diyorsunuz dostlar. Yoksa ilerleyen zamanlarda bir böyle bu kişinin suratına böyle tokat gibi çarpacaksınız onları ve yaptıklarını utandıracaksınız. Böyle bir durum var. Ve e, böyle kendi önünüzde setler koyuyorsunuz ama böyle bir hani setleri merdiven şeklinde koyuyorsunuz ve onlara böyle yavaş yavaş tırmanıyorsunuz arkadaşlar. Kendi bulunduğum makamı tırnaklarımla kazıya kazıya geldim. Kimse benim hayatım şey ayağımın altına o kaldırım taşlarını koymadı. Kusura bakmayın. O merdiven taşlarını ben kendim koydum. Ben kendim o yolda yürümeye çalıştım ve ben yapmaya çalışıyorum. Hiçbirinizin emeği yok diyorsunuz. Ne güzeldir, öyle değil mi? Çünkü başkalarının emeği olunca onlara karşı kendini bir gebe hissedersin böyle. Ama yani e, kendin yaptığın bir şeyde büyük bir gururlanma vardır. Yani kimse bana bir şey sunmadı ve ben kendim yaptım demenin bir gururu var. Ve bu gururu tadacaksınız inşallah Allah'ın izniyle diyelim biz burada sevgili boğalar. Ve şöyle söylemek istiyorum dostlarım. Burada e, gözlerinizi bağlamışsınız ama e, burnunuz açık bir vaziyette. Diyorsunuz ki burnuma pis kokular geliyor, görmüyorum ama bir şeyleri hissediyorum diyorsunuz. Bazı olan durumu e, Belki de istemeyeceğiniz bir durumun farkına varabilirsiniz. Hani görmüyorsunuzdur, uzakta olan bir mevzuyu hissedebilirsiniz. Şu aralar hislerinizde bir kuvvetlenme, hislerinizde, hissiyatlarınızda, rüyalarınızda bazı şeylerin mesajları olabilir. Bunlara dikkat edin ama gördüğünüz rüyaları hatırlamakta biraz zorlanıyor olabilirsiniz sevgili boğalar. E, o yüzden hatırlama, e, böyle gözle, hani insan gözlerini kapatıp da bir hatırlamak ister ya bir şeyleri. İşte onları yapıyorsunuz, bir şeyleri hatırlamaya çalışıyorsunuz. İşte o gördüğünüz rüyaları da hatırlayamama gibi durumlar olabilir. Sanki Kafkas oyunu oynuyorsunuz arkadaşlar. Ben çok severim. Çok da oynardım böyle. Şu araları oynayamıyorum. Nerede yani? Bizim düğünlerimizde yok ama e, severim ben Kafkas, Kafkas oynamayı. Kafkas dansını böyle izlemeye de bayılırım yani. Bir o bir de zeybektir yani benim için. Yani gerçekten e, burada o sert hareketler, o şey böyle düşmana korku, dosta güven veren bir yapı vardır ya böyle. Gerçekten öyle arkadaşlar. Yani yapınızla, mertliğinizle, harika bir tavrınızla insanları büyüleyeceğiniz bir durumdasınız. Mertçe duruşunuz insanları büyüleyecek gerçekten ve burada böyle bir durum var arkadaşlar. Ve bir de şöyle söyleyeyim sizlere, evlilik konularıyla alakalı şeyler gündemde, yeni bir evlilik yapılabilir. Evlilik için yeni adımlar atılabilir. Hali hazırda bulunan bir evliliğiniz varsa konforlu bir hayat sunmak için ufak tefek inişli çıkışlı zamanlar olsa da her evlilikte olur, merak etmeyin. E, bu süreçte güzel bir zaman sizi bekliyor diyebilirim. Bir toparlanma zamanına girmişsiniz eşinizle birlikte. Ve bir de arkadaşlar burada bir köpek var. Bu zamana kadar havlıyormuş havlıyormuş ama ısırmıyormuş. E, fakat buradaki köpeği siz bir susturacaksınız. Çünkü hani diyorsunuz ki e tamam ısırmıyorsun ama artık sesinde yani iyice ciyakladı. Hani kulağımı tırmalamaya başladı. Ben artık hani e, dinlemek istemiyorum bu hırıltıları bilmem neleri. Artık yani bence kendinize başka birilerini bulun diyebilirsiniz yani burada sevgili boğalar. Artık her şeyi kafam götürmüyor e, zamanındasınız gerçekten. <laughs> Ben bile otuz yaşındayım, bazen bazı şeyleri kafam götürmüyor gerçekten arkadaşlar. Yani e, ne bileyim, hayat böyle mi oldu, hayat böyle bir garip oldu yani. Ve sevgili e, boğa burçları, burada en yazısı yazılı, en yani bir şeye büyüklük katan, yani en olacaksınız, enlerde olacaksınız, büyük, yani daha da genişleyen bir yapıya sahip olabileceğiniz bir durum var. Yani yaşantınız başkalarının gözünde çok büyük görülebilir. Ee, çok farklı, çok daha e, başka pozisyonda, sizi yücelten pozisyonda olacaktır ki burada bu şekilde çıkmış. Güzel bir süreç var, merak etmeyin. Yani e, korkulacak ya da endişe edilecek bir durum yok. Tamamıyla toparlanma zamanında olduğunuzu unutmayın.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok önemli sevgili boğalar. Biliyorsunuz yüz bine doğru yaklaşmaya son dört yüz kişi kaldık. Ve o dört yüz kişi de tamamlandığında ne yapacağız? beş kişiye özel açılım hediye edeceğiz. Nerede? Instagram'da. O yüzden Instagram sayfamızı takip etmeniz önemli. Instagram sayfamız falhanem sıfır bir. Ben e, yorumlar kısmına da sabitleyeceğim. Oradaki linke basaraktan profilimize gidebilir. Orada bizi takip edebilirsiniz. Dediğim gibi beş kişiye özel açılım hediye edeceğim ve Instagram'dan sesli görüşme yaparak o yani e, hediyelerimizi söyleyeceğiz. Ve şöyle arkadaşlar, tabağımıza da odaklanın. Hemen ben oradaki şeyleri de söyleyeceğim sizin için. Sevgili Boğa Burcu, burada arkadaşlar diyorsunuz ki bazı bağlar benim için tükendi. Çünkü bazı bağları sadece kendim tuttuğumu düşünüyordum diyorsunuz. Ne kadar acı değil mi? Her şeyi siz toparlayan e, olmaya çalışmak, sessiz kalmaya çalışmak. Yani sevgili e, boğa burçları da işte böyledir. Sessiz kalarak her şeyi toparlayacağını zanneder. Ve o toparlanmada bir şeyler yapmaya çalışırsınız, öyle değil mi? Ve devam edelim şöyle sevgili boğalar. Şöyle baktığımda birileriyle bir tokalaşma, bir imzalaşma durumları olabilir ama bir başkası sizinle başkası tarafıyla yapılan anlaşma söz konusunda diğer kişi bu anlaşmayı istemiyor olabilir. Ama sizin içinize de siniyormuş gibi bir durum var böyle. Ee, ya başkalarının da biraz böyle bir kulak verin diyeyim. Sonra kendi bildiğinizi yaparsınız arkadaşlar. Hani niye diğer kişinin içi sinmiyor bu durumu bir öğrenin isterseniz. Ee, bir de şöyle söyleyeyim sevgili Boğa Burcu, biriyle özel bir konuşma yapabilirsiniz. Bu ama çok özel kalacak. Yani eşinize, çoluğunuza, çocuğunuza dair söylemeyeceğiniz bir şey. Yani özel bir konuşma yapabilir bir kişiyle ya bir anlaşmaya varabilirsiniz ya da konuşmanız gereken mevzular vardır. Bunlar konuşul, bir an önce konuşulması gerekiyordur. İçinizi kemiren şeylerdir. Onları konuşacaksınız diyor burada. Hayatınızda bir ufuk çizgisi var ve o çizginin dışına bir türlü çizmek, çık, çıkmak istemiyorsunuz. Benim belirlediğim çizgi dışına çıkmak beni benden götürür diyorsunuz. O ufuk çizgisinde kendinizi gördüğünüz durumlar var. Ben kendimi aydınlıkta, ben kendimi güzel bir süreçte görüyorum ve bu süreç içerisinde yapacağım şeyler benim için çok önemlidir. O çizgi bana ait bir çizgidir diyorsunuz dostlar. Ve şöyle söyleyeyim ki arkadaşlar, hayatınızda bir kişi bir vefat etmiş, bir kadının vefatı Sizi bayağı bir üzmüş. Diyorsunuz ki hani e, o kişi benim için çok önemli bir kişiydi. Hani onun e, eksikliğini ve onun olmayışı beni gerçekten e, zorluyor diyorsunuz. Beni gerçekten böyle bir e, üzüyor dediğiniz bir şey. Sanki son zamanlarda o kişiye daha da çok ihtiyacınız varmış gibi düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ayakkabı görüyorum. Ayakkabının bir tanesi bayağı bir çamura batmış. Diğeri de ucundan batmaya başlamış. Arkadaşlar, evlilik hayatınızda yaptığınız yanlış bir şey var. Buna dikkat edin. Çünkü bu durum sizi zorlayabilir. Sizi zorlar ve sonrasında zor bir ana getirebilir ve bunun üstünden, bunun yükünden kalkması biraz zor olur. Bu yüzden yapacağınız şeylere dikkat edin. Evlilik ilişkilerindeki sadakate güven, yani sadakate önem verin. Bunlar çok önemli kavramlar olacaktır sizin için. Şöyle arkada da bir şeyler var, onlara da bir bakayım. Arkadaşlar burada e, böyle bir nasıl desem kırk bir kere maşallah demek istiyorum burada. Şimdi kırk bir rakamı çıkmış gerçekten. Burada bir kişiyle bir sevinç yaşayacağınızı, nasibinizi, kısmetinizi dışarıdan alacağınız bir durum var. Güzel yani dışarıdan gelecek bir şey nasibinizde, kısmetinizde bolluk yaşatacak. kırk bir kere maşallah. Yani kırk bir gün içerisinde de olabilir. Onu da söyleyeyim. Ve şöyle kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek sevgili boğalar. Kartlar nasıl şeyler anlatacak bize, onları da tabii ki sizlerle birlikte konuşalım bakalım. Dostlarım, birileriyle kavuşmak an meselesi diyor. Bazı kavuşmalar yaşanılabilir. Bazı ayrılıklar olmuştu. Belki birileriyle bir barışma olabilir. Niye olmasın, öyle değil mi? En kötü, en kötü senaryonun içinde bile bir yanının masum olduğunu biliyorum. Yani zaten boğa burçları sessizdir, duygusaldır, e, hissiyatlarında güzel şeyler vardır. İnsanlara iyiliği, güzelliği anımsatmaya çalışır. Fakat öfkesinden de korkmak lazım. Bir sinirlendim mi tam sinirleniyor gerçekten. Ve sürekli arzuladığınız bir şeyi bulma arzusu içerisinde olacaksınız. Ben bu şeyi düşünüyordum, ben bunu yapmak istiyordum ve artık hani onun için bir çaba harcıyorum ve yapıyorum diyeceğiniz bir durum içerisinde olacaksınız. Tamamıyla planladığınız şeyleri gerçekleştirmek, hayata ortaya koymak gibi bir durum var. Son zamanlarda öfkenize dikkat edin. Dedim ya, bir şeyler duyacaksınız, birileri hakkında bir şeyler duyabilir, onu utandırabilirsiniz demiştim yaptığı şeylerden dolayı. Ve burada öfkeni kontrol et diyor.
Kontrol et, kontrollü bir şekilde şey yap. Çünkü e, eğer karşı tarafla zaten bir münakaşa etme gibi bir durum varsa sakinlikle yapmaya çalış. Yine o yaptığından utansın, boş ver. Yani sen beyefendiliğine, hanımefendiliğine kendini göster. Önemli olan budur zaten, öyle değil mi? Seviyeli tartışma. Karşınızdaki seviyesizse zaten onunla tanışma, yani tartışmak mümkün değil. Yani burada bakın kartım da aynı şeyi söylüyor. Tartışırken ifade ettiğin şeylere dikkat et diyor. Karşındakini biraz dinle ve sen kendin konuşmak istediğini konuşabilirsin. Ama karşındaki kişi en kötü insan bile olsa onu da dinle yani. Son zamanlarda üzüldüğün bazı konular var. Benden bir şey sakladılar. Beni kırdılar. Yaptıkları her şey beni üzüyor. Ben bu durumu istemiyorum çünkü beni hayal kırıklığına uğrattılar diyorsunuz. Yani bu aile bireylerinden biri olabilir dostlar. Hayal kırıklığına uğratmış olabilir ve bu kişiyle hesaplaşacaksınız. Seninle bir hesabım var ve bu hesabım hiçbir zaman kapanmadı ve o hesaba da seninle bir bakacağız belli ki diyeceksiniz. Çaresiz hissedebilirsiniz. Bu konuda kendinizi ben çaresiz hissediyorum, ne yapacağıma dair bilmiyorum diyorsan korktuğun konularda korktuğum kadar kötü olmadığını bil ve öğren. Hiçbir şey korktuğun gibi değildir dostlarım. İnsanların gerçek yüzlerini göreceksin. Onlar maskesini indirdikten sonra diyeceksin ki he, tamam artık o foyanız ortaya çıktı diyeceksiniz. Ve bazı ayrılıkları yaşatacaksınız. Ayrı düşmek bazen olması gerektiği içindir. Başkalarıyla birlikte olmak illaki zorunluluktan değil. Bazen de ayrı olduğunuzda birilerine yokluğunuzu hissettirmek o kişilere büyük ders vermeniz gerektiğini gösterebilir. Çünkü bazıları varlığınızda söylediklerinizden ders çıkaramıyorsa yokluğunuzda ders çıkarması gerekir. Öyle değil mi? Yani bazen böyle olmak gerekir. Ve şöyle dostlar, şöyle sizin için üç tane kart seçeceğim. Seçtiğim kartlardan birini lütfen kendiniz için seçin. Hissettiğiniz kartı seçin. Hissettiğiniz kartta ne gibi bir işaret var onu görelim birlikte. Şöyle sizin için seçiyorum dostlar. Bakalım bakalım. Hadi bakalım, seçtim ben. Siz de kendiniz için seçin. İlk kartımızla başlayalım. Mutluluk mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olanı değil, daimi olanı gönüllü olursan iç huzurunu korumaya başlarsın. Daimi olan, sürekliliği olan şeyler için birlikte olun. Anlık, yani bir anda yaşayacağın şeyler gelip geçici oluyor, öyle değil mi? Ama daimi olan sizin için daha kalıcı olur.
İkinci kart seçenler içinse hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemdesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alacaksın. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içerisinde ol. Çünkü sen kendi görkemini ortaya koyacak, insanlara kendi görkemli krallığını sunacaksın. Bu çok önemli bir şey. İşte bunu göstereceksin diyor. Ve üçüncü kartı seçenler içinse her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Bir şey merak ediyorsun, beklemediğin anda işte o şey karşına bir anda gelebiliyor. Şey gibi yani, yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Bir şey çevriliyordur, bir şey arkanızdan o dolaplar çevriliyordur ama sonucunda muhakkak öğreniyorsunuzdur sevgili boğalar. Bakalım, insanlar arkadan dolap çevirmeyi severler. Bırakın da çevirsinler. Ne kadar fıldır fıldır dönse de o şey yerini bulur zaten. Ve sevgili boğalar, yükselen boğalar, ay burcu boğa olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Beni de bugün hanenize, evinize, iş yerinize, bulunduğunuz alanlara davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden YouTube kanalımızda Fal Hanem'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.